Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte nihai lige ulaşmayı deneyeceğiz. Şu anda 1-2 maçım falan kaldı. Yine kendi destemle oynuyorum Mega Şövalye ile. Daha iyi bir deste bulamadım elime yakışan. Bu desteyle devam edeceğiz. Evet, rakibimizi bulduk. Camilo. Güzel bir isim. Onun sonunda da böyle gülcük gibi bir şey var. Şöyle yarasayla başlayalım. Artık hançer düşesi zaten kullanılmıyor. Bunu daha önce söylemiştim. Eyvah, oraya bir çarpma atalım. Son günlerde biliyorsunuz oyunda da bir hile çıktı. Nasıl yapıldığını falan görmüşsünüzdür. Onu paylaşarak özendirmek istemiyorum da. Oyunun bir tık içine ettiler. Küresel turnuvada herkes bunu kullanıyor. Yani bu sayede de oyunda pek bir oynanacak yer kalmadı. Zaten kupa kasmaya üşeniyordum. Hani böyle farklı bir zevki kalmadığı için. Küresel turnuva oynayacaktım. Onda da hile geldiği için oynayamadım. Farklı böyle güzel bir içerik fikri de olmadığı için kaç gündür video atmıyordum. En son bugün dedim bir yine Mega Şövalye oynayalım. Çünkü bu desteği oynaması keyifli bence. Yani klasik destelere bakarsak dev veya kraliyet devi falan oynayacağıma kendi açımdan bu desteği daha çok seviyorum. Rakip de böyle garip bir binci destesi. Kendi yaptığı bir deste muhtemelen. Aynen şöyle başlayalım. Haydut zaten onu tutabilir tek başına. Biz de güzel bir atak yaparız. Şöyle bir madenci bir de duvar yıkıcı atalım. Neyle savunacaksın? Ah be, avcı güzel tuttu orayı. Yetenek basmayacağım. Ya şövalye ölmeyecek zaten, o yüzden gerek yoktu. Bence böyle oyunun hype'lanması için şu mega çekiliş modunu keşke geri getirseler. Kupa moduna. Çünkü zaten çoğu kişi hep aynı desteleri oynuyor. Meta da çok şekillenmiyor böyle. Bir de üstüne bunlar bir de tatile çıkmış, biliyor musunuz? Ben Twitter'da gördüm. Şimdi yaz ayına girince Clash Royale ekibi tatile çıkmış. Tabii çok yoruluyorlar. Onlar da haklılar. Bir de bunun için para alıyorlar. Bunlar var ya, yani affedersiniz oyunun içine edip bir de utanmadan tatile çıkmışlar. Bunlara ne denir bilemedim. Ama bir şeyler yapmaları lazım ya. Hiç mi düşünmüyorlar acaba? Hani hem çok fazla oyuncu kaybettiler şimdiye kadar, hem de oyun cidden pay to win oldu. Hani en kötü böyle oyundan anlayan birini yanlarına alsalar, diyelim örnek olarak Muhammed Light falan, oyunu bunlardan daha iyi geliştirir. Şöyle bir madenci. O oklarını da attı. Haydut'a bak sen. Haydut'a bak. Bak oradan Haydut sayesinde kuleye de vurduk. Ya bu kart olmadan nasıl yapacağız şimdi? Siz söyleyin.
Tamam, çarpma boşa gitti, olsun. Şöyle bir küçük prens.
Excuse me, don't you know who I am?
Binici gelmez herhalde. Şöyle tersten de gidelim. Tek bir yere yığarsak kart biriktirecek. O yüzden tersten attım. Şöyle bir de varil, yoksa haydut. Aa, vurmadı. Haydut fişekçiye vurduğu halde prensin şarjı kesildi. Çok garip. Şöyle bir yetenek basalım. Bir de madenci. Tamam, bir de çarpma. Avcıyı alalım oradan. Hadi canım be, avcı ölmedi. Güzel savundu. Şimdi binici yersek şaşırmam. Eyvah, prens de geldi. Tamam, panik yok. Şöyle savunacağım. Haydut gitti ama maalesef yapacak bir şey yok. İyi de hasar aldık ama hala öndeyiz. Oklarım da yok ya, işte o avcıyı direkt alamıyorum madenciyle. O yüzden biraz bekleyeceğim saldırmak için. Tamam, güzel. Mega Şövalye'ye bak işte. Düşünceli kartın hali bir başlık oluyor derken roketi varmış. Bunu bilmiyordum. Hasarda geriye düştük. Şöyle bir çarpma atalım. Şarjlanmasın. Tamam, güzel. Haydut oradan çok da bir şey yapamadı. Hemen şöyle Mega Şövalye. Onun sağa gitmesi güzel oldu fişekçinin. Şöyle bir varil atalım. Oraya çarpma evet gerekebilir. Bütün kartları biriktiriyor şu anda. Eyvah, roket diyecek. Birazcık vurmamız lazım. Güzel. Avcıyı arkaya attı. Şu an ezbere kart spamlıyor gibi. Bir yetenek basacağım burada. Aman diyeyim, ölme sakın. Çok güzel. Sen de vurma. Çarpma da atalım yoksa vuracak. Tamam, güzel. İyi, kazandık. İki tane haydut var orada. Şöyle bir tane daha çarpma. Güzel, kazandık. Rakip yine iyi oyaladı ama kazanmayı başardık. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibi bulduk. Sağlam bir isim. Flaması falan yok ama geçen sezon sıralamada hep gördüğüm biriydi. Genelde dev oynuyordu. Şu an bakalım neyle gelmiş. Kafes. Tamam. Galiba muhafız destesi. O yarasalar orada onu yesin. Şöyle bir çarpma atalım. Muhafız niye tekrardan meta'ya girdi onu anlamadım. Ekstra bir güçlendirme mi geldi acaba? Görmedim de. Tamam, şöyle bir varil atalım. Hemen bir de yarasa çevireceğim. Mega Şövalye çıkartmaya gerek yok. Burada ucuz oynamalıyız. Rakip muhafız çıkartana kadar böyle devam. Şok birliği olabilir, o yüzden öne attım. Aynen, şöyle bir de çarpma.
Biraz hızlı konuştuk ama haydutum kuleye gitti. İşte bu. Çaktırmadan hasarda bayağı öne geçtik. Aa, geçmemişiz. Sağdan bayağı hasar almışız. Tamam, sorun yok. Bu eşleşmeyi oynaması gerektiği gibi oynayacağız. Hem aranızda Mega Şövalye oynayan varsa da belki bir örnek olmuş olur. Burada normalde varil de atabilirsiniz ama ben bunu bölmeyi tercih ettim. Hem evrilmesini döndürmüş oluruz.
Doing it for the
Öyle bilmiş bilmiş konuşup da yenilirsek üzücü olur. Dikkatli oynayalım. Şimdi burada bir Mega Şövalye gönderebilirim. Çünkü önüne muhafız atabilir. Hem desteklemiş oluruz. Bence illaki atacak. Aynen. Tamam, iksiri kökleyebilirim burada. Hadi canım ya, oradan onu gördün. Sol tarafa bir varil atalım. Şu an o da iksiri kökledi. Ona bir şey atmayacağım. Hemen bir domuzlar gönderemez. Ama şu an atsa mesela elinde okları da varsa bayağı hasar alırız. Gerçi 2x'e girdik zaten. Tamam, sorun yok. Şöyle bir haydut atalım. Feda edelim haydutu. Kafesi almalıyız çünkü. Şöyle bir duvar yıkıcı. Tamam, hemen de bir küçük prens. Onlar vurdular. Çok güzel. O okçuyu alalım oradan. Tamam, burada Mega Şövalye'yi göndereceğim şöyle. Oo, çok iyi oldu. Oklarını gönderemeyecek şu anda. Ve boş yere bir domuzlar attı. Sağ tarafta çok güzel savundum. O makineyi alamayacağız ama olsun. Haydut kulede, işte bu. Tamam, bayağı vurduk. Şu an olması gerektiği gibi oynuyoruz. Hata yapmadık henüz. Bir atak daha yapalım ama duvar yıkıcı göndermeyeceğim çünkü aynen. Kafesi de elinde zaten. Burada eğer gerekirse Mega Şövalye'yi tank olarak kullanabiliriz ama gerekmedikçe çıkartmayalım. Yan kartlarla savunabilirim burayı. Bir de şöyle atak yapacağım da aynen okçuları hem alalım oradan. Şöyle bir çarpma, belki kuleye gidebiliriz. Vur bir tane derken okları attı. Bu da güzel. Büyüsünü çıkarttı en azından. Şöyle bir yarasayla tutacağım orayı. Bir de atak yapalım mı? Bence olur burada. Kafesi de aldık. Tamam. Ama bu kötü oldu biraz. Okçular yaşıyor çünkü. Onlar vurur mu? Harbiden vurdular. Helal olsun. Çok güzel kazandık. O kadar kart arasından kuleye vurdular. Bir sonraki maça geçelim.
Evet, rakibimizi bulduk. King Latin bir şey bir şey. Şöyle duvar yıkıcı atalım. İsmini şeye benzettim. Eskiden böyle Wolf Team oynarken bir tane Kral Kurt ismi vardı.
Excuse me, don't you know who I am?
Onu da tam hatırlamıyorum ama sanki oradaki bir isme benziyor. Şöyle bir yarası atalım. Tamam, fişekçisi varmış. Binici olabilir. İlk aklıma gelen bu. Şöyle bir destekleyelim. Tamam. Yarasanın bir tanesi kulede, güzel. Oo, alev topu varmış. Hemen bir yetenek bastım. Tomruğu da çıkarttı. Goblin gelmedi, tüh. Tamam, bir şey atmayacağım. Demek ki binici değil. Çünkü genelde biniciyi alev topuyla oynamazlar. Daha farklı bir deste olabilir belki. Köstebek falan veya X'yi tarzı bir şey. Ana kulemizi de açtık. İşimize yarar. Tamam. Yine de atalım varili. Normalde böyle videolar yapmıyorum. Hani birazcık daha desteği anlatma amacıyla şu an oynuyoruz. Bina kartı varsa yine savunur ama aynen. En azından kullandırttık. Bayağı da hasar verdik daha maç başında. Ne kadar önde olursak olalım, eğer X'yi oynuyorsa yani bir yerde yakaladığımı affetmez. O yüzden her zaman Mega Şövalye iksirimiz yetsin. Ona göre oynayalım.
What up? Future King over here.
Aynen dediğim buydu. Ama sorun yok. Bence savunabilirim. Tamam. Çok yanlış attı onu. Eğer tutamazsa evet, şu an yarasalarıma az kalsın çarpma atıyordum. Yarasaya bir şey yapamayacak. Yetenek basabilirsem güzel olurdu ama izin vermedi. Hemen şöyle madenci atalım. Çarpmayı da göndereceğim. Benim yarasaların hepsi kuleye mi vuruyor? Madenciyi savunsalardı var ya, daha fazla hasar verirdik. En azından alevi de kullandırttık. Tamam, çok iyi. Şu an bence rakibi psikolojik olarak çökerttik. Daha da kendine gelemez o. Şöyle kart çevirelim. Evrimlisi dönsün. Bir atak deneyeceğim de fişekçini çıkartırsan. Tamam, şöyle bir çarpma. Haydut oradan ona. Ah be, izin vermedi. Tersten bir X'e geliyor hemen. Aynen. Biliyoruz artık bu hamleleri. Şöyle hemen bir varil atacağım. Savunamaz bence buradan. O Mega Şövalye X ayına da vuruyor oradan. <laughs> Alev attı ama ne fayda. Şu an sağdan gidiyorum. Sol tarafa ne yapacak acaba? Hiçbir şey yapmadı. Mega Şövalye de vurdu oradan. Şu an maç tamamen bizde aslında. Rakip zamanı oynuyor biraz. Şöyle tersten gidelim bu sefer.
Doing it for the fans.
Nereye daha fazla hasar verdiysek rakip genelde tersten saldırıyor ama şu an ben oradan attığım için sağdan geldi.
Tamam, şöyle bir çarpma atalım. Zaten savunduk orayı. Bir yetenek basabilirim burada artık. O Tesla'yı sonunda aldık. Hadi oğlum. Vurdurmadı. Tamam, artık bırak sen de be. Terse doğru gidiyor. Haydut. Haydut hadi artık. 500 canı kaldı ya, bırak git işte. Yok. İlla oyalayacak. Çeviremeyeceğini biliyordur bence de. İşte o da bir umut. O yüzden bir şey demeyeceğim. Ben olsam ben de salmazdım. Şöyle saldıralım. Ama yani kaçışın yok. O kuleni alacağım. Vur madenci vur. İşte bu. Yarasa bitirdi olayı. Güzel kazandık. Ya desteği seviyorum. Bu agresiflik bence bir tek bu destede var. Eğer böyle aynı tarzda deste öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Değerlendiririm. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Şu anda da 788.yiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.